Doğdu Asarcık.
Asarcık Gündoğdu.
Samsun'da bir düğün töreninde pompalı tüfekle ses fişeğinin atılması sonucu biri çocuk 3 kişi vurularak hastanelik oldu. Olay Asarcık ilçesinin Gündoğdu Mahallesi'nde dün akşam meydana geldi. Edinilen bilgiye göre düğün töreni sırasında KŞ pompalı tüfek ile ses fişeği atınca düğünde bulunan 11 yaşındaki Ergin H, Ufuk K ve Osman O kazara yaralandılar. Kanlar içinde kalan yaralılar ambulanslarla Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi ile Samsun 19 Mayıs Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındılar. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Osman abi bir buraya geliyor diyorlar.
Ambulanstaydı hocam.
Ambulansa bindi mi diyorlar?
Yok yok.
Bilmedim mi?
O başka.
Ne oldu? Ha.